Filiz?
Filiz, ne yapıyorsun kızım ya böyle? Sen kime çektin kapıda böyle selfie çekiyorsun? Git geç içeri. Geç. Kime çektin sen ya? Geç şimdi.
Ay ama bak yakıştı ya şuradan şöyle. Futbolcu olacak, futbolcu.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Bir şey yok anne.
O ne hal öyle?
Bir şey yok. Şey, normal yaz. Hadi baba çıktım ben, görüşürüz. Saçım kırıldı ya.
Ne haber Filiz, ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim falan olsun. Bende de bir halsizlik, bir şeylik böyle işte evdeyim.
Ha.
Öyle bir oturuyorum.
İyi. Ben de dışarı çıkalım diyecektim ya. Az bir dolanırız falan diyecektim.
Ay Allah.
Ne haber Tuğçe?
Hoş geldin. O ne be? Gene mi kaçtı? İnanmıyorum ya. Bu kaçıncı bugün ama ya. Böyle talihsizlik gözüküyor, gözüküyor. Ayna gibi gözüküyor.
Kızım ne yapıyorsun sen burada?
Bir şey yok.
Kahvaltını yapmayacak mısın? Derse geç kalıyorsun.
Kahvaltı yapmayacağım ben ya.
Olmaz olmaz, aç gidemezsin. Hadi masa hazır. Hadi bekliyorum.
Tamam. Hayır. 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 Allah kahretmesin ya. Uf!
Mutfaktan bir şey istiyor musun?
Ay yok canım sağ ol. İyi yaşa.
Ne yapıyorsun?
Ha, şey, e, güncelleme gelmiş, onu yapmazsan yalnız şey olur.
Ha, evet güncelleme, ben de onu yapacaktım zaten.
Hadi bakalım Filiz. Hadi yapabilirsin. Hadi. Üf. Oh.